Akne skarlarının tedavisinde altın iğneli radyofrekans mı yoksa fraksiyonel lazer mi daha etkili? Şirin dermatoloğunuz bilgilendiriyor. Akne skarlarının tedavisinde kullandığımız altın iğneli radyofrekans ve fraksiyonel lazer tedavilerinin her ikisi de dokuda kontrollü bir hasar yaratarak dokunun tekrar yapılanmasını sağlar. Bu şekilde yara izlerinin azalmasını sağlar. Bunlardan fraksiyonel lazer sadece kış döneminde yapıldığı için planlama buna göre yapılmalıdır. Skarın şiddetine göre altın iğneli radyofrekans ve fraksiyonel lazer birkaç seans şeklinde ve kombinlenerek uygulanmalıdır. Hatta bu işlemlere PRP, subsizyon, mezoterapi gibi farklı uygulamalar da eklenebilir. Bu işlemlerin etkisi zamanla ortaya çıkar ve gitgide skarın derinliği azalır. Eğer mevsim yazsa altın iğneli radyofrekans